Beyler bayanlar, hepiniz Game World kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir oyunla karşınızdayız.
Thanks, guys. We're going to get started with the questions now.
Şampiyonlar Ligi finalinde Barça'yı yenmiştik. Şu anda UEFA Süper Kupa finalindeyiz ve rakibimiz Tottenham'dur. Şöyle bir basın mensupların sorularını yanıtlayalım. Ondan sonra oyunumuza geçeceğiz. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Muhabirlerin sorularını yanıtlayalım şöyle. Kazanma şansımız yüksek. Mümkün futbolumuz mükemmellikten uzak değil. Tabii kazanma şansımız yüksek işaretleyeceğiz. Adana Demirspor karşısında farklı kazanmıştık. Evet, transferde de 5 tane oyuncu aldık. Hepsini de bedavaya aldık. Serbest oyunculardı. Kazanacak takım kuruyoruz.
Okay, guys, I'm sorry to say we're out of time, so we're going to have to wrap this up.
Ve başka soru almayacağız. Ve kadromuza bakacağız artık şimdi. Mükemmel oyuncular var. Muslera emekli oldu, yerine Berk Balaban, Haaland var, El Kurdo var, Kluivert var, Cucurella var. Ve biz de hiç vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Oyunumuza geçiyoruz.
They were two of Europe's foremost club sides last season, winners of the Champions League and Europa League respectively.
Şu an için Tottenham takımımıza karşı, hani takımımıza göre biraz daha zayıf diyebiliriz.
Now they lock horns with the Super Cup at stake.
Takımımızda Haaland var çünkü, Serdar var, Rodrigo var, Cucurella var, Kluivert var.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
Özellikle Kluivert'ı büyük umutlarla aldık. İşte Galatasaray'ın efsanesi George Hagi.
And we are ready to go just about. Millions of viewers from all around the world are tuning in for the Super Cup decider.
Galatasaray Tottenham karşı karşıya.
My name is Derek Ray here in the commentary position.
Başarılar Galatasaray diyoruz.
I'm joined by Stuart Robson, and with the atmosphere building to fever pitch, we're inching ever closer to kickoff time.
Başarılar Avrupa'nın Fatihi diyoruz. Şampiyonlar Ligi finalinde Barça'yı yenmiştik. Şimdi de Süper Kupa'da Tottenham'la karşılaştık.
It's Galatasaray up against Tottenham Hotspur.
İşte Kevin De Bruyne.
Well, I have to say, Derek, I'm really looking forward to this.
Tottenham'ın en büyük transferlerinden bir tanesi Kevin De Bruyne.
Both these sides did so well to win their respective cups. I think this should be close tonight.
Birkaç defa teklif yapmama rağmen yüksek bonservis dediği için almadım. İşte sahneyi görüyorsunuz. Bu arada Muslera da emekliye ayrıldığı yerine genç kalecimiz Berk Balaban'ı ilk 11'de oynattım. Nelson'u görüyorsunuz. İşte Berk Balaban bayağı bir uzun boylu. Yani bizim kaptanımızdan daha da uzun boylu.
Umarım beklediğimizden daha güzel bir maç geçer. Daha farklı skorlarla mağlup etmeyi düşünüyoruz. Çünkü kadro kalitesi bizim 2-3 gömlek Tottenham'dan daha üstün.
And the starting 11 for Galatasaray.
Normalde Serdar'ın yanında çift forvetle çıktım ama altta gözüküyor, orta sahada gözüküyor. Umarım bu resimde, bu karede ne olacak? Bizim Süper Kupa finalin galip resmi olur. İşte Tottenham'da böyle poz verdi. Bakayım tekrar. Hayır, Haaland Serdar'ın yanında. Ha, sıkıntı yok. Bir an orta sahada gördüm.
In the battle for the UEFA Super Cup, they're underway now.
Haaland. Bir ara pas geçmedi.
And Galatasaray unable to hang on to the ball.
Özellikle Kevin De Bruyne. Onu tutmamız lazım. Nasıl oynadığını herkes biliyor. İşte araya girdiler. Hepsinden sıyrıldı. Rakibi Nelson Montes.
Unable to keep the ball. I think you've got to conclude that was good refereeing. A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there.
Montes'e de baya bir teklifler yağıyor. Ben genellikle bir genç kadro kurmaya çalışıyorum. Lukeba diye bir oyuncu transfer ettik.
I'm sure quite a few people were asking the question, what is the manager thinking about playing him in this position?
Chelsea'den genç. Bir ara pas şimdi.
But he is adjusting.
Kim var?
Oh, Derek, this is a big moment here.
Haaland. Koşusu aynı. Haaland bir orta. Serdar mükemmel bir gol atıyoruz.
Oh, can you believe what we've just seen? I think we're going to be viewing that goal time and time again.
Serdar'la golü buluyoruz. El Kurdo işte sizi böyle sallarım diyor adeta.
Well, here it is again, and all you can do is admire the skill.
Lukeba bizim bir tane siyahi oyuncumuz var.
That's a really clever goal, you have to say.
O da yedek. Montes'i muhtemelen onu yüksek bir bonservisle satıp Lukeba'yı yerine oturtacağız. Yaşı 29'a geldi işte Montes'in. Ben daha çok genç 25 veya 6 atletik ve güçlü oyuncuları transfer ediyorum.
Away they go again. Now can Spurs come up with an answer?
Haaland'la araya girdik. Şimdi bıraktı Serdar. Uzaktan vuralım mı? Vurdurtmazlar. Kim girdi araya? De Bruyne mü? Evet.
Well, a successful intervention, winning the ball back.
Şimdi Serdar yine defans.
And they continue to advance, and a lot of options here.
Bir vuruş daha.
Well, you'll take efforts like that all day long.
Orada Rodrigo kaleci kolaylıkla topu aldı. Şu dakikada bir gol daha bulsak Sane kaleci.
And nicely struck. Well, after that attempt, gobbled up by the keeper.
Yine Serdar az farkla dışarıda.
And a long way out. Oh, he could have added to their advantage.
Well, it was a decent effort, but they're still looking for the buffer here.
Biz böyle uzaktan şutlar denemeye devam edeceğiz. Cucurella. Şöyle Kluivert'tan yine Serdar. Yine bir şut.
Has eyes for goal.
Az farkla dışarı atıyoruz.
Oh, good effort, but he's placed it wide.
Serdar bilmiyorum 2 dakikada 5 şut çekti. Serdar'la 5 şut çektik ama hiçbiri kaleyi bulmadı. Biri hariç, o da gol oldu zaten.
Clean challenge.
Nelson gene bırakmadı. Kluivert'tan yine Serdar. Kötü bir pas. Kötü bir pas attık.
Showing teamwork and commitment.
Kayarak müdahale gene başarılı Torreira. Torreira'dan Haaland.
Haaland.
Mükemmel bir top.
Leroy Sané.
Sané. Sané açısını kaybetti. Torreira'da vuralım artık.
Great defending here.
Seken top.
Oh, tight offside decision, but the flag does go up.
Oo, Kluivert. Kluivert orada ama vurdurtmadı. Daha doğrusu vuramadı. Değerli kardeşlerim. Şimdi Cucurella. Cucurella, Kluivert.
Now, what can they do from here?
Şimdi Serdar yine şut.
Has eyes for goal!
Ya Serdar'ın şutu bilmiyorum.
Determined defending.
Kaç tane şut çektik. Çoğu dışarı, çoğu da defansta seken toplar oldu hepsi. Defans müdahaleye yaptığı araya girdi.
Regained possession. Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Şu dakikada bir gol daha bulsak. Yine Serdar bıraktı Cucurella. Cucurella cezası içine girdi.
A chance to whip it in.
Kaptırdı topu. Cucurella araya girmemiz lazım. Cucurella top çarptı, taç Tottenham'ın.
Wonderful challenge and a throw-in coming up. Emerson.
Emerson. Bizden seken top yine dışarıda. Şu topları artık alalım ya. Adamlar baya bir gidiyor yani.
A danger here as he runs at them.
Hepsinden sıyrıldı. Adam yanlış yere. O pası atmasa gidiyordu.
Well, didn't go to plan in the end.
Torreira da kaptırdık. Oo, Montes güzel araya girdi. Leroy Sané bir ara pas.
Well, Galatasaray haven't been able to dominate possession.
Offside yok.
Now, hold on, Stuart.
Offside yok.
They're in here.
Şimdi El Kurdo ile geliyoruz. El Kurdo bir vuruş.
Must score! And inches away.
Çok orada bir bencillik yaptık ya.
Didn't miss by very much at all.
Haaland orada bomboş. Pası versen zaten gol. Aa, görüyorsunuz. El Kurdo şut. 6 tane şut çekmiş ya. Yine Serdar sıyrıldı rakiplerinden. Yine vurdu.
Takes on the shot.
Ya anasını satayım, bu Laporte denen adamdan bir türlü geçemiyoruz ya.
Body on the line. Haaland.
Haaland.
Giving it a try.
Haaland dışarı.
Well, not quite the result he was Hoping for with that shot. Close though.
Bilmiyorum, şu son yarım saatlik diliminde herhalde 15-20 tane şutumuz var diye tahmin ediyorum. Yani defansı allak bullak ettik. Bu gol ve gollerin alametidir. Değerli izleyiciler.
Well, they have the ball once more.
Şimdi Torreira bıraktı Haaland.
Definitely look as though they want to make this move count.
Haaland Sane. Sane.
Leroy Sané!
Sane vur.
It's still alive.
Sane vurmadı ve kim var orada?
Oh, and he puts away the second chance.
Rodrigo.
But the goalkeeper angry with himself here.
Sane ile aslında pas denedik. Pasımız defanstan sekti. Rodrigo'nun önünde kaldı ve Rodrigo 3 kişi arasından golü buldu. Rodrigo 2-0.
Well, here it is again, and the striker does everything right.
Dediğimiz gibi defansı baya bir zorladı.
He hits it across the goalkeeper, which makes it difficult for him.
Kaleciden sekti ve Rodrigo golü atıyor böyle.
And then the player coming in is alert for the rebound. What a good goal that is.
So the ball rolling again. 2-0 the score.
Torreira bir pas, Serdar yine se vur ya, anasını satayım bu Laporte'nin.
And a body in the way.
Bu nasıl bir şey ya?
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Şut çekiyoruz Laporte. Pas veriyoruz Laporte. Yani bu oyuncu olmasaydı şu an herhalde durum 4-5-0 olmuştu.
Well, fine play, and maybe it'll set something up.
Yine Rodrigo. Torreira uzaktan vuralım. Çok kötü vurdu.
Well, you've got to say, comfortably off target, Stuart.
Yeah, that's a waste of good possession.
Bu orta alanda özellikle Rodrigo
His teammates are not happy with him, and they're letting him know.
ve Kluivert'ın etkili şutları var. Serdar zaten orta sahaya geçti mi başlı başına bir tehlike abidesi.
That's very effective, good high pressing.
Onu da söyleyelim. Vurduğu her şut defanstan sekmese kaleciye büyük zorluklar çıkartabilecek şutlar.
Well, untidy in possession from Spurs.
Yine Serdar bıraktık geriye. Şimdi Rodrigo güzel bir pas atsak orada Haaland'ı kaçırdık ama atamadık.
Moving forward effectively.
Geç kaldık. Ortaya, ortaya dön, ortaya dön.
Options in the centre.
Adam bomboş. Sané'ye verelim.
Veering in field here.
Offside var mı? Yok.
He must finish!
Sané ile vuralım ve golü atalım.
And there it is! 3 goals in front now. An immense performance.
Bir an offside diye baktım. Ama offside değilmiş. Şöyle bir daha golü izleyelim. Bu arada arkadaşlar Ronaldo da emekli ayrıldı.
Well, here it is again, and just look how he turns away from his marker and then gets his shot away.
7 numarayı Kluivert'e verdik. İşte Sané sağdaki oyuncu zaten offside'ı bozuyor.
That's a very good goal, you have to say.
Vallahi bir an offside diye ben vurmayacaktım şutu.
And there it is, the half-time whistle.
İlk yarıyı bitti, Galatasaray 3-0 önde.
In the battle.
İlk yarıyı net skorla 3-0 Galatasaray önde kapattı.
And the second half of this UEFA Super Cup tussle is underway here.
El Kurdo 7, 37 ve 45+1.
He read the situation defensively and did his job.
Yine araya girdik. Artık kaç oradan. Şimdi topu çekelim artık.
And a very good challenge.
Ama çektirmiyorlar. Gene Laporte. Hemen araya girelim. Girdikçe defanstaki Kukure'ya güzel bir top.
Sané.
Sané ara pas.
Splendid defending, and it needed to be.
Haaland'a gelmedi.
That's really good and effective physical play.
Darwin.
Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez en uçta görev yapıyor.
Nunez. And Mancini on the ball. Really getting stuck in.
Şimdi gene araya girdik. Haaland bıraktık Rodrigo. Açalım topu, koşalım gidelim. Rodrigo ceza içine girdik.
How can he take them on and beat them?
Bir orta. Bir orta yapalım.
The danger not over.
Pas Serdar bomboş kaleye attırdı bize Rodrigo.
Another goal! The lead grows to 4 now. A rampant display.
Rodrigo ile durumu 4-0 yaptı.
Well, here it is again, and I have to say, the defending is so poor.
Rodrigo şurada seri çalımlarla girdi.
They make so many bad decisions there.
Serdar'ı gördü. Bomboş Serdar ve Sane çok yoruldu.
No wonder the keeper's exposed.
Leroy Sane çıkıyor. Yunus Akgün giriyor oyuna. Yunus da son taktikleri veriyor.
A lopsided contest, 4-0.
Haaland'la araya girdik. Şimdi bıraktık Yunus. Yunus, Yunus. Pasımızı attık ama kötü attık.
Well, they've won the ball back quickly.
Şimdi Kluivert girdi araya. Haaland. Haaland kaptırdık topu. Araya da giremedik.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Darwin şimdi bıraktı Riyad Mahrez. Mahrez'den tekrar orada kim var? Kevin De Bruyne var. Torreira kaptık topu. Şimdi Serdar bir güzel pas.
Hold on.
Şimdi Haaland vuruyor ve 5.
Oh, there it is! It's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
golü atıyoruz. Erling Haaland. Artık çok rahatız. Galatasaray dakika 58'de 5-0 üstünlüğü ele geçiriyor. İşte El Kurdo, Haaland, Kluivert ve Yunus.
Well, let's see this again.
Gol sevincilerini gördünüz.
The vision to play this through ball is superb. And this is Haaland at his very best.
Kluivert'ı değiştirmeyeceğiz. Kluivert çok etkili oynuyor çünkü.
He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
Spiker coştu adeta.
Oh, my goodness, it's so one-sided.
Taraftarlar coştu, görüyorsunuz taraftarların sesini size kadar geliyorlar sevgili dostlar.
5-0 in this match.
Yine kaptık topu. Haaland bir ara pas.
Oh, big chance.
Yunus topun dibine girsek ve gol.
And a touch of finesse. Oh, how about that for a chip? Savour it. Pure brilliance.
Gol, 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 gol. Yunus'la 6-0 oldu.
Well, let's just take another look at this pass from Haaland.
Mükemmel bir şekilde topun dibine girdik.
He has so much vision, and then the finish is really good.
İşte Haaland mükemmel pası ve Yunus aşırtma vuruşla topun dibine girdi.
He just dinks it over the keeper. That's an excellent goal.
Kaleci 6. kez mağlup ediyor. Sonradan giren oyuncu Yunus. Yunus Akgün. Şurada yorulan oyunculara bakacağız. Kim var? Rodrigo. Yo, Rodrigo da yorulmadı. Aslında Haaland'ı mı çıkarsak? Benim genç yetenek Adem'u öne alacağım. Adamu.
Kararsız kaldım şimdi. Alayım mı almayayım mı? Dakikada zaten bayağı bir ilerlemiş. En iyisi alalım. Haaland yoruldu. Dakika 61.
Well, it's an out-and-out pasting.
Adamı da oyuna alalım.
6-0.
Zaten skoru yakalamışız. Sakatlıklar olmasın. En son bu şekilde Serdar El Kurdo'yu kaybetmiştik.
Good technique displayed.
Sakatlanmıştı. 6 hafta sahalardan uzak kalmıştı Serdar.
And they will be awarded a free kick for that.
Çünkü lig de var. Lig de başladı biliyorsunuz. 9 numara çıktı. 8 numara gitti. Kluivert. Şurada ara pas deneyeceğim ben. Şimdi orada vurdurtmadılar. Son.
A very good tackle.
Yine kaptık topu. Bıraktık şimdi Yunus. Yunus. Yunus topu.
It should be.
Adamı vuralım artık.
That is a tackle and a half.
Ya çok geç kalıyorum ya. Sürekli pas yapıyorum. Hani bu genç oyunculara gol attırmaya çalışıyorum.
Being pressed and pressed high.
Hani piyasasını yükseltmeye çalışıyorum daha doğrusu. Onun için onlarla gol atmaya çalışıyorum. Çünkü çoğunu satıyorum.
Will it be?
Şimdi orada El Kurdo. Kluivert ne yapıyorsun Kluivert?
Able to clear the danger, at least for now.
Ne yapıyorsun? Bomboş kale. Bomboş kale atamadık ya. Vallahi şaka gibi.
And Spurs have the ball once more.
Aslında Kluivert'la Adamu'yu görmek istedim. O da gelmeyince kaleci araya girdi.
And teammates around him.
Kaleci mi defans mıydı?
Now potential danger.
Çok kötü bir pas.
Well, he had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
Neyse. Zaten Tottenham'ın moralleri şu an 0.
Tremendous block.
Vurdurtmadı yine defans. Bu gidişle 2-3 tane daha atarız diye tahmin ediyorum.
Mahrez.
Riyad Mahrez geriye doğru oynadı. Serdar araya girmek istedi, olmadı.
Emerson.
Şimdi araya girdi.
That is how to apply the pressure.
Kim var orada? Adamu. Adamu'dan şimdi Yunus.
And the pass could do damage.
Yunus bir pas ve Rodrigo.
He had to score, and he does.
Artık ben gol diye bağırmaktan yoruldum. Ama bizim takım gol atmaktan yorulmadı.
Well, let's take another look.
İşte Yunus atabilirdi, vurmadı.
Yeah, he won't get an easier finish than that. The defending was all over the place, though.
Müsait pozisyondaki arkadaşı Rodrigo'yu gördü ve Rodrigo'yu 7-0'a getiren golü attı. Cucurella çıktı bu arada. Kim girdi orada? Girelim artık araya. Yani şu istatistikler hep zaten bizim galip gelmemizi gösteriyordu.
Determined defending.
Evet, arkadaşımdan aldığım uyarıya göre Cucurella çıktı.
Space afforded him.
Mensah girdi oyuna. Şimdi bir derinlemesine pas, Serdar sıyrıldı.
Oh, he's left his marker for dead.
Bıraktı.
A goal! We're really being spoiled.
Adamu!
This is attacking football at its finest.
8 oldu, 8.
Cucurella'yı da hatırlıyorsunuz. Chelsea'den transfer etmiştik 60 milyon avroya.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and from there, he never looked like missing.
Şu an transfer listesinin göz bebeği, 78 milyon veriyorlar ama
That's a lovely goal.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
genç olduğu için satmıyoruz. Satmaya da niyetimiz yok. Artık araya girelim, orada kim var? Kayarak müdahale, alamadık topu.
Getting the better of his opponent.
Darwin. Darwin geriye doğru çıkardı.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne tekrar Son.
Son. The end product just wasn't there.
Bir türlü topu uzaklaştıramadık. Bir türlü topu uzaklaştıramadık.
And this situation could be dangerous.
Topu her uzaklaştıramadığım zamanlarda ben golü yiyorum.
Oh, good work to deny the opportunity. Spurs to make a personnel switch now. Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Mensah'la uzaklaştırdık. Demin giren Mensah.
Nunez.
Nunez.
Good-looking move, this.
Artık şu topu uzaklaştıralım yine be.
Just had to keep his concentration to the maximum, and he did.
Şu dakikalarda görülmeyen Berk Balaban. Kalecimizin forma rengini dahi unuttuk, öyle diyebiliriz. O derece.
So the corner played into the box.
Ve maalesef kalemizde golü bulduk.
And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Bu da nazar boncuğu olacak. Yapacak bir şey yok. Darwin.
They haven't been at their best.
Ulan sanki öne geçmiş gibi seviniyorsun ha. Neyse, bu nazar boncuğu olsun değerli kardeşlerim.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and it ends up with a fairly simple finish. Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Şimdi 9. golü arıyoruz. El Kurdo'yla orada bir müdahale geldi.
Couldn't keep it.
Laporte yine.
So 3 minutes of stoppage time coming up. Riyad Mahrez.
Şimdi Riyad Mahrez yine bir derinlemesine top. Araya girdik. Şimdi Rodrigo. Adamu, pardon Adamu.
Oh, a perfectly timed pass.
Adamu, Yunus geriye çıkartırken yine kaptırılan bir top ve Serdar.
A promising looking attack, but comes to... And there is the goal to make it a hat-trick. Excellence in finishing, there for all to see.
El Kurdo attı. Son saniyede durum 9-1.
Well, as you can see, they finish this really easily.
Çift haneye çok yaklaştık ama maç bitecek.
They don't give the keeper a chance, do they? That's a good goal.
Defansın büyük hatasını işte El Kurdo bu şekilde affetmedi. Kalecinin solundan filelere böyle yolladı topu. Ve maç bitiyor.
And full time, most satisfying, a victory in the curtain raiser to the season.
Süper Kupa Galatasaray'ımızın oluyor. Önce Şampiyonlar Ligi kupası, şu anda Süper Kupa çok farklı, çok.
Well, it's certainly a good way to start the season. That's just what they wanted. They played really well today, and it's always great to keep winning trophies.
El Kurdo'nun hat-trick yaptığı maçta 9-1 kazanıyoruz. İşte Tottenham'lı oyuncular bu şekilde çok üzgünler.
First piece of silverware, and that is never to be sniffed at as the players applaud the fans who've been backing them today.
Galatasaraylı oyuncular da bu şekilde seviniyorlar. Bizim takım mahalle maçı oynar gibi Tottenham'ı oynattı ve 9-1 gibi mükemmel bir sonuçla
Well, it's great preparation for the season, Derek, and this is always a nice moment, going up to lift any trophy. Great for those fans as well.
Now for the trophy lift.
kupaya uzanan taraf oldu.
Kupayı alıyor şimdi kaptan. Sallıyor kupayı ve kupa Galatasaray'ımızın.
And with friends and family in attendance, you've always got to really savour these moments when they come around, Stuart.
Önce Şampiyonlar Ligi kupası, şimdi de Süper Kupa'nın, UEFA Süper Kupa'nın sahibi oldu.
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead. They won't be celebrating too much tonight.
Gerçekten zorlu bir süreç, zorlu maçlar, teker teker rakiplerini eledi Galatasaray'ımız.
Absolutely, Stuart. They all know the show must go on after this.
Biz her zaman dediğimiz şeyleri söylüyoruz.
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
İşte takım, işte kadro, işte Avrupa'nın Fatihi.
Well, these are great moments, aren't they? Certainly ones to cherish, and they'll want more of this come the end of the season.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Yayınımızı burada sonlandıracağız değerli dostlar.
Veering in field.
Maç sonu röportajına da geçeceğiz değerli dostlar. Ondan sonra yayınımızı sonlandıracağız. Sizler de bu arada ne yapıyorsunuz? Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve orta katıl butonuna basıp bize desteklemeyi unutmuyorsunuz.
Have you got time for just a few questions?
İşte maç sonu röportajları bakalım. Okan Buruk tarih yazmaya ve yazdırmaya devam ediyor. Oğlum 8 gol attık. Daha ne diyelim? Bizi kimse durduramaz tabii. Hat-trick görüyoruz. Nasıl nadiren görüyorsun? Sürekli hat-trick yapıyor. Olağanüstü bir futbolcu. Çok önemli. Bir de örnek bir futbolcu. Evet. İşaretleyelim. Yayınımızı burada sonlandıracağız değerli kardeşlerim. Sizler de kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup videolarımıza bir beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın.
Thanks for speaking to us.
Bay bay.